Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Panda ile bugün merhaba diyoruz. <laughs> Çok uykusu var şu anda. Evet. Bugün arkadaşlar sizlere kedimize nasıl çanta almalıyız? Kedi çantamız nasıl olursa kedimiz daha rahat eder, içinde sıkılmaz. Bunları anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir kedi çantası almıştım. Şu şekilde. İnanın çok memnun kaldım. Çok güzel. Şöyle içi de gözüküyor. Yani içi gözüküyor. Dışarısını da görebiliyor. Her yeri kapalı olmaması zaten avantaj. Kediniz içine girdiği zaman hiçbir şekilde sıkılmaz. Dışarıyı da gördüğü için mesela veterinere giderken dışarıyı izler. Bunun için bu çanta çok güzel. Ayrıca bu üstünde böyle delikleri var arkadaşlar. Bu delikler de içeride kedinizin hava alması için, içerideyken bunu almaması için buradan da hava geliyor, oksijen geliyor. Bunun için de çok avantajlı güzel bir çanta. Ben çok beğenmiştim. Böyle mesela buradan taşıma yeri var. Çantanızı böyle taşıyabilirsiniz isterseniz böyle. İsterseniz de şu şekilde böyle omzunuza asabiliyorsunuz. Bu şekilde de taşıyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle taşıyabilirsiniz. Normal çanta gibi kedinizle birlikte bu şekilde gidebilirsiniz. Çok güzel. Yani arkadaşlar şurada da bir yeri var. Onu da göstereyim size. Mesela buradan böyle açıyorsunuz. Buradan açtınız. Kediniz buradan çıkabiliyor. Yani mesela eve geldiniz. İşiniz bitti. Kedinizi çıkarmak için buradan da çıkarabilirsiniz. Ya da buradan kedinizi sokabilirsiniz dışarı çıkmadan önce. Bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ben çok memnunum. Yani bir 3 yıldır falan bunu kullanıyorum. Hatta şuraları da açılıyor. Onu da göstereyim. Buradan da sokabilirsiniz kedinizi. Hani şuradan biraz daha zor olabilir. Çünkü burası biraz daha böyle dar bir alan. Gördüğünüz gibi. Kediniz belki kiloludur, büyüktür. Daha rahat sokmanız için. Bir de kediler böyle çantaları arkadaşlar sevmiyor genelde. Sıkılıyorlar ve zar zor sokuyoruz yani. Açıkçası mesela Mia öyleydi. Zar zor sokuyordum çantaya, sevmiyordu. Çoğu kedi de sevmez zaten. Bazı kediler kedi çantalarını sever. Buradan da böyle mesela açtığınız zaman Böyle buradan da sokabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kardeşim kedisi var Oreo. O çok seviyor kedi çantası. Böyle sırta takılan çantalardan aldı. Böyle sırta takılıyor arkadan böyle çok güzel bir şeyi var, modeli var. Dışarıyı görüyor. Bilirsiniz zaten meşhur o çantalar şimdi. Bayılıyor mesela, ona gireyim de beni gezdirsinler. Ona gireyim de hani dışarı çıkalım mesela. O çantaları çok seviyor ama her kedi dediğim gibi sevmiyor. Yani çanta seven kedi de çok azdır, nadirdir arkadaşlar. Yani böyle bir çanta alabilirsiniz arkadaşlar. Bu size fikir olsun. Bir de böyle şey çantalar da var. Hani bunların tabii biraz daha fiyatları da yüksek oluyor arkadaşlar. Modelden modele değişiyor. Tabii indirimde yakaladığınızda gene uyguna bulabilirsiniz. Bir de böyle kutu şeklinde çantalar var. Yani kutu şeklinde dediğim şöyle her yeri kapalı. O şekilde kedi çantaları var. Her yeri kapalı bir şekilde. Sadece böyle üstten sapı var. O şekilde kullanıyorsunuz. Kapısını açıyorsunuz, giriyor. Ama onda da mesela sadece kapısı böyle tel tel oluyor. Çit gibi. Kapısından dışarıyı görebiliyor. Ama etrafın komple kapalı olduğu için dışarıyı göremiyor başka yerden. Her yeri kapalı. Dışarıyı göremiyor ve hava alma yeri sadece o kabın kapısı arkadaşlar. Bu yüzden yani ben onları pek sevmiyorum. Onların aslında fiyatları daha uygun. Ucuza da bulabiliyorsunuz. Hani çok pahalı gelirse mesela bu tarz model, ne bileyim o an pahalı gelirse geçici olarak da ya da farklı bir şey istiyorsanız, hani bu tarz bir şey almak istemiyorsanız, daha sade bir şey almak isterseniz onlara da yönelebilirsiniz. Onlar da sonuçta işinizi görür yani. Alacaksınız, kedinizi sokacaksınız, veterinere götüreceksiniz sonuçta. Yani onu da gayet kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoyu çekmek istedim. Hani kedi alıp çantası yoktur, kedi çantası almak istiyordur mesela. Nasıl kedi çantaları almak isterler, model olarak neler var bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bu yüzden çekmek istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.